Uzadıkça uzuyor ahraz gecelerim Gecenin yarısı gibi sensizin ortasında şu savruk bedenim Acıyla karışık sen akıyor gözlerimden Neden yüreğimin baş tacı neden neden düşüyorsun sen dolu gözlerimden? Eriyor benliğin yüreğimde damla damla. Artık kolay kolay çıkmıyor yollarım sana. Sustukça daha çok susuyor dilim. Ay ışığına dahi diyemediğim kaybolmaya, yanmaya gönüllü geldiğim. Şimdi yitik bir türkünün içindeyim. Artık bir anlam ifade etmiyor gelmeleri. Oysa olmazsa olmazımdın benim. Kalp atışımın belki de tek sebebiydin. Artık içimi, yüreğimi damla damla eritenimsin. Boşuna bitip tükeniyoruz sevgili. Azalıyorsun aklımda, yüreğimde, benliğimde. Kaybediyorsun sevgili, yok ediyorsun. Ayrılan rüzgarında savuruyorsun bize. Oysa çatık kaşlarım arasındaki gülüşüm. İçim, dışım, varlığım, her şeyimdin. Şimdi yarım kalmış satırlardaki boşluklar gibiyiz. Himaye ettiğim zanlı vedalara artık kapılarım açık. Hürü bırakıyorum. Ellerime kelepçelediğim ellerine sadaka verir gibi. Sevme artık beni. Yüreğinden kopuyorum sevgili. Damla damla kaybediyorsun beni. Kaybediyorsun beni. Beni kaybediyorsun damla damla, beni kaybediyorsun parça parça, beni kaybediyorsun artık ama, beni kaybediyorsun damla damla, beni kaybediyorsun parça parça, beni kaybediyorsun artık.